Hiçbir beton evde yaşama görmedin.
Hiç evlerde o öldü, babaları öldüğünde 2 sene orada İran'da kaldık. İşte o evde yattık.
Evet.
O evden çıktık gittik işte.
Ondan sonra hayat devam.
Hayat aynı gene, aynı devam. Anacığım derdim ben, rahmetli anam. Kızım, yörük pırtını, yörük eşyanı evin bir odasına o kitle derdi. Burada ne edeceksin derdi. Tarla yok, tarla yok, gelir yok, gider var derdi. Önünden sonunda derdi, gideceksin sen buradan derdi. Anacığım derdi, babam da derdi, anacığım mal yok, mel yok, bir sürü uşak. Ne çektim oralarda ekin biçmeye git, alma topladım, neler çektim besledim.
Bugünümüze şükür de.
Buncağızım orada apalıyor. Anam gülüm dambaşa varmış, dambaştan buncağız düşmüş. Aşağı elimde, kız elimde.
Öyle.
Damla düşmüş, geldim buracığı öyle yüzülmüş. Babam gitme kızım dedi, çocuklar düşecek buradan dedi.
Vay be.
Ne çektim, Mustafa çok çektim ben.